Arkadaşlar bugün de kombimizin su basınç musluğu bozulmuş. Şu kısımdan kopmuş. Şöyle hemen flash açayım. Şu kafası kopmuş. Daha sonra bunu penseyle falan açıp kapatmaya falan çalışmışlar. Kafası tamamen bozulmuş. Gitmiş. O yüzden biz ne yaptık şimdi? Şöyle bir şey denedik. Musluğu yerine söküyoruz tamamen. Bildiğiniz normal musluk. Hemen masada göstereyim. Evet. Şöyle bir şey denedik. Bunun içinde bir yivli kısım var. Şunun asıl civat, hani musluğu taktıktan sonra kafasını içine vidalıyorsunuz. Bu tamamen ezildiği için artık herhangi bir başlık falan takamıyoruz. Bu musluğun yenisi de 200-250 lira tahmini öyle bir fiyatmış. Biz de şöyle bir şey denedik. Bir vida buldum buraya uyumlu, çapı uyumlu olan. İki tane somun attım ki herhangi ters dönüşlerde vida gevşeyip de geri gelmesin diye. Üste iki tane somun daha attım. İleri sıkışlarda daha çok zorlayıp da patlatmasın. Şu sarı olan metal kısmı pirinci patlatmasın diye. Yani zarar vermesin. Her türlü sağlama aldık. Kafasına şöyle bir aparat buldum. Tahmin ediyorum bir üçlü prizden falan bir şeyden çıkmıştır. Bilmiyorum, takım çantasında vardı işte. Onu da ayarladık. Böyle bir musluk başlığı yapmış olduk. Bu şekilde işlemi hallettik. Peki, teşekkür ediyoruz. İyi günlerde kullanmasını diyoruz.